Bu kırlentleri kim yere attı?
Ben atmadım.
Kim atmış olabilir?
Defne adında bir çocuk.
Defne adında bir çocuk attı.
Evet.
Nerede evleri?
Çok uzaklarda.
Bana tarif edemez misiniz?
İyi.
Gidebilir miyim ben o uzaklara?
Evet.
Peki, peki.
Benim göstereyim.
Neyse oturun siz buraya. Oraya mı geçtiniz?
Evet.
Peki bir şey soracağım.
Bak burada tam.
Tam orada.
Evet.
Peki size bir şey sormak istiyorum.
Ne?
Sizin adınız ne?
Defne adında bir çocuk, akıllıyım.
Ha, senin adın Defne mi?
Evet.
Yoksa sen mi attın kırlentleri yere?
Akıl. Hayır, akıllıyım.
Ha, sen akıllı Defne'sin.
Evet.
Yere atan yaramaz Defne miydi?
Evet.
Senin arkadaşın mı o?
Hayır.
Ama Defne diyorsun, adını biliyorsun.
Bebek Defne.
Ha, onun adı Bebek Defne. Sen akıllı olansın.
Evet.
Peki akıllılığını nasıl anlatırsın bana?
Evet. Tam uzaktalar. Ama şimdi genelde görüşür.
Anladım. Peki sen nasıl akıllı bir kızsın? Onu anlatır mısın?
Ben böyleyim.
Sen böylesin. Anladım. Peki. Sen kendinin yaramaz olmadığına nasıl karar verdin?
Bazen annem bana bazen okuyor, ben de çok ağlamıyorum ya.
Kim kızıyor sana bazen?
Annem.
Annen.
Evet.
Baban?
Hayır.
Kızmıyor.
Evet.
Başka?
Ay düşüyorum şimdi. Öğretmenim sıkışıyorum.
Sıkışıyorsun öğretmenim. Sanki sen azıcık yaramazlık yapıyorsun gibi.
Şimdi çıkacağım.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kardeşin var mı?
Var. O da demeyecek.
O da Demircik. Onunla iyi anlaşıyor musunuz?
Demir. Evet.
Bakabilir miyim size? Abinizi çok mu seviyorsunuz?
Ben düşürmedim. Ay.
Abinizi çok mu seviyorsunuz?
Sizin neden böyle?
Efendim?
Sizin neden böyle?
Hangisi?
Bir, iki, şimdi bir, çıkıyorum. Ay, buradan bu, iki, neden böyle bu?
Süs.
He, ben böyleyim.
Peki söylemek istediğiniz bir şey var mı bana?
Evet.
Ne?
Bu neden değil?
Ne o?
Siz burada.
Evet. Ne var bu tablonun üstünde?
Bu mu?
Hı hı. Bu tablo ne tablosu?
Balık tablosu.
Balık tablosu. Siz balık seviyor musunuz? Bir bakar mısınız?
Evet.
Çok mu seviyorsunuz?
Evet, çok. Devam işte.
Ne var mı?
Balık.
Balık var. Yemek mi istiyorsunuz?
Evet, lütfen balık var mı?
Alırız.
Ama nereden alacağız? Benim için. Ne?
Neden dışarı çıkamıyoruz değil mi?
Evet.
Neden çıkamıyoruz?
Çünkü ne vardı?
Ne vardı?
Ne?
Ne vardı?
Ne var ki?
Neden dışarı çıkamıyorduk?
Ne var acaba?
Mikrop mu vardı?
Evet.
Virüs mü vardı? Hangi virüs?
Dışarıdaki virüs var. Hiç, evet.
Korona mıydı? Neymiş adı?
Hiçbir yere dokunmayacağız.
Evet, ellerimizi.
Yıkıyorum.
Evet, nasıl yıkıyoruz?
Böyle. Çabuk sıkıyoruz.
Evet.
Böyle vuruyoruz.
Evet.
Sonra böyle.
Evet, çok iyi. Sonra da kağıt havluyla kuruluyoruz.
Böyle. Evet.
Sonra ne yapıyoruz onu?
Sonra kuruyoruz.
Evet.
Sonra bu neden böyle?
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.